Büyük Plan kanalından selamlar. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın altmış bir yıllık rejimin çökmesinin ardından Suriye'nin başkenti Şam'ı ziyareti ve H T Ş lideri Kolani'nin Kalın'ı gezdirmesinin perde arkası paylaşıldı. on üç yıl boyunca Türkiye'nin mazlum Suriye halkının yanında tereddütsüz duruşu ve desteği de dünya kamuoyunda en dikkat çeken konuların başında geliyor. Suriye'deki devrimden sonra en önemli gelişmelerden biri de Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam ziyareti ve Emevi Camii'ndeki şükür namazı. Aktarılana göre izdiham arasında gerçekleşen Emevi Camii ziyaretinde en çok dikkat çeken detaylardan biri, Heyet Tahrir Eşşam lideri Ebu Muhammed Kolani'nin kamuflajları çıkararak takım elbise giymesi ve Kalın'ın makam aracını kullanması oldu. Çok özel bilgiye göre bunun nedeni on üç yıldır bölgede çözüm için çabalayan Türkiye'ye duyulan saygıydı. Bilgiye göre Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın geleceğinden kimsenin haberi yoktu. Kalın, avlusu tıklım tıklım dolu camiye girildiğinde bir anda kalabalığın odağı oldu. Araç, güçlükle ilerleyebildi. Kapılar, izdiham nedeniyle zor açıldı. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na Türkçe hoş geldin diyenler oldu. Üst düzey ziyaretten memnuniyet duyan Kolani, Kalın'a yakın ilgi gösterdi. Şamlı olduğu ve kenti bizzat gezdirmek istediği için direksiyon başına Kolani geçti. İkili ve beraberindekiler, daha sonra kente hakim tepeden Şam'ı gözlemledi. Kolani, doğduğu toprakların tanık olduklarını geçmişten günümüze tek tek anlattı. Kalın ile Kolani arasındaki ilk temasta, üç ana başlık masaya yatırıldı. Suriye'nin sınır güvenliği, sığınmacıların geri dönüşlerinin insani şartlarda sağlanması ve ülkenin yeniden inşası enine boyuna konuşuldu.